Bu çarşıda gezmek ne kadara mal oldu?
Valla şu an ben yüz elliye aldım bunu.
Ne aldık?
Ayakkabı aldım.
Ayak çok ucuz, yüz elli T L.
Yani ayakkabı.
Görelim bir, merak ettik. Abim de marka.
Marka. Ha, olsa ne olacak ki?
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani bu her şey pahalı bu insan ne yiyecek yani? Her şey pahalı ama her şey ne yiyecek?
Ya bir ailecek çıksanız, bu çarşıda gezseniz, bir yemek yeseniz.
Abla herkes aile geziyor bak mesela adam karısını geziyor. Bir mağazaya beş yüzden aşağı çıkamıyor. Ne olacak? Ne yiyecek yani? Taş mı yiyecek bu insanlar?
E belli bir kesimde diyor ki millette para var, olmasa bu çarşı pazar niye dolsun?
Yani, ne, yani nerede para var millet birbirini yiyor zaten ya. Ama Tayyip'e verdiğimizde yani yanlış yani.
Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdi.
Evet.
Pişman mı oldun?
Pişmanım tabii.
üç ayda ne değişti peki abi?
Hiçbir şey değişmedi ki.
üç ay dört ay olmuştur.
Değişmez. Yani bu hükümet olduktan sonra hayatta değişmez. Yani şu insanlar var, şu an pantolona yüz elli dört yüz bin liradan aşağı yok. bin lira ayakkabı.
Bir de şöyle diyorlar, şu an iktidarda Kemal Kılıçdaroğlu olsa değişen ne olacaktı? Belki her şey daha kötü olacaktı.
Kılıçdaroğlu onun Allah belasını versin zaten.
İki tarafta sıkıntılı mı diyorsun?
Yani ikisi de sıkıntılı. Yani insana bin liradan ayakkabı var. Ne yiyecek bu insan? Kirası var, bilmem nesi var. Ne olacak? Ne yiyecek millet?
Ayakkabı fiyatlarını hükümet mi yapıyor diyorlar.
Ya herhalde yani.
Ev fiyatlarını hükümet mi arttırıyor diyorlar.
E, aracı var bunların. Yani millet ne yiyecek yani? Kirası var, bilmem nesi var. Adam karısını yiyor, bir yemek yiyor, beş yüzden aşağı çıkamıyor.
Fiyatlardan memnun olan bir kesim var, onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani her şey pahalı. Her şey pahalı.
Kız arkadaşımın yanına gittim. Biliyorsun hani kızlara karşı hani desem bizim elimizin daha cebe yatkın olması lazım. Kız arkadaşımın yanına gidiyorum. Bir çay fiyatına bakıyorum, cebimde o kadar para yok. Yani düşün.
Bir çay içemiyorsunuz.
Bir çay içemiyoruz. Bak ben abi kız arkadaşımla çıkıyorum, yanlış anlamadım.
İçemiyorsun ki ne?
Ben onun parasını veremedikten sonra, bir çay parası veremedikten sonra abi yaşıyorsun da ya.
Ya canım bir çay sana on beş. Ben ben binden BİM'e giden bir çay alırım, evde içerim daha iyi. on beşini.
Evde de pahalı, evde de masraflı oluyor diyorlar.
Bak BİM de aynı. Bak BİM'den çayımı alırım, evde dinlerim daha iyi.
Ya abi ama sigara da içiyorsun, nasıl olacak?
Ama ben tütün içerim altı lira.
Ya abi tütün olacak, sonuçta o da para değil mi yani, belediye dağıtmıyor onu.
Tamam önemli değil. Millet geçemedikten sonra ne yapacak?
Nasıl önemli değil abi? Dışarıda çay içme o zaman. Dışarıda on tane çay içeceğine evde bir tane iç.
Sen evde iç.
Ben zaten ben, ben çay, ben çay kullanmıyorum abi.
İçenler var.
İçme.
Ailesi, ailede oturmak var.
Abi ben zaten içmesinler demiyorum ki.
Ailede oturmak var. Bir de evde oturmak var.
Tamam. Yani abi ne alakası var ki bunun?
Ama ben Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan'a verdiğime pişmanım yani.
Abi verdikten sonra bunu söylüyorsun ya, ben onu şey yapıyorum. Ben onu söylüyorum sana sadece.
Ya abim vermiş, ne yapacağız yani? Yapacak bir şey yok.
Ya nasıl yapacak bir şey yok abla.
Gençler, bu çarşıda gezmek bugün size ne kadara mal oldu?
Beda.
Bak abla şimdi şimdi ben sana bir şey diyeceğim.
Buradan girişte para almıyorlar ki, ben yürüyorum öyle sağa sola bakıyorum.
Boş boş geziyor musunuz?
Şimdi hani diyorlar ya. Mesela geçen bir röportaja denk geldim.
Ne yapacaksın ki abla?
Para yok diyor herkes, niye böyle dışarıda? Bak birinin eline biri döner yiyor mu? Herkes simit ya, simit simit. Bugün bir simit bile alamıyorsan çocuğunla niye yaşıyorsun ki? Çocuğun oyuncaklara bakınca alamıyorsan niye yaşıyorsun ki?
Peki sence bu caddede yürüyen insanlar boş mu geziyor yoksa gerçekten alışveriş
Boş geziyor.
Yo abla. Her,
yapıyorlar mı?
Boş geziyor.
abi herkesin kendi şeyi ya.
Alışveriş alışveriş yapmak nasıl, nasıl desem kendine kendine yapıyorlar. Mesela ben dışarıda mesela kızla oturunca mesela döner yesem derim ki hani ben dö bunu dönere para vereceğime giderim markete bir şey alırım, evimde yaparım. Hani esnaflar da kazan, esnaflar da satıyor, esnaflar da kazanmıyor. Benim burada sadece söylemek istediğim şey gerçekten çok büyük adaletsizlik yapıyorlar. Sen Cumhurbaşkanı olsan, mesela ben Cumhurbaşkanı olsam evet anlıyorum onu. Ben millete değil kendi çıkarım için oynarım. O da kendi çıkarı için şey yapıyor.
Şimdi siz gençsiniz, özellikle şöyle cümleler kuruluyor. Ne düşünüyorsunuz? Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Boş boş geziyorlar, para yok diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Şükür.
Şükür edeceğiz abla, ne yapalım? Aa, oturup ağlayalım mı köşede, ne yapacağız?
Çalışıyor musun?
Ya Allah çalışmıyor. Allah şükür abla, herkesin şimdi kendi bütçesine göre aldığı şeyler var. Ben alırım otuz milyar, o alır on beş milyar. Peki ben niye otuz milyar alıyorum? De onlar on beş milyar alıyor. Niye onlar asker alıyor da biz çalışıp ka- şey yapmışız, kazanmışız? Abimler niye toprak evde oturuyorlardı, şimdi villada oturuyorlar? Niye öyle oluyor?
Mesela abla okuyan bir insan mesela okuyoruz.
Siz okuyor musunuz aynı zamanda? Ay maşallah o zaman.
Ben okuyorum.
Tabii çalışmıyor. Ben çalışmıyorum şu an.
Okuyoruz, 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 okuyoruz. Ben bir yandan okuyorum, bir yandan çalışıyorum. Çünkü çalışmasak hani kendi ayaklarımızın üstünde dik duracağız.
Maşallah.
Kimseye muhtaç olmayacağız. Şimdi okuyorum, üniversiteyi bitiriyorum, devlete soruyorum iş yok. Bugün okuyan bir insan BİM kasiyeri, okumayan insan da BİM kasiyeri. Şimdi ne iş var ne bir şey, hani gerçekten yurt dışlarına hani bazı insanlar niye çıkıyor? Gerçekten orada hayat var. Burada yok. Burada ekonomi şey güzel, sosyal hayat, yaşam güzel. Ama şimdi ekonomi bakımından bakarsak aynen öyle abla.
Paran olunca güzel.
Orada çalışıp burada harcıyorlar.
Teşekkür ederim.
Yani benim söyleyecek tek lafım adaletsizlik.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun. Burada gezmek size ne kadara mal oldu bugün? Şurada gezdiniz bugün, ne kadar harcadınız?
Ona para yetişmiyor ki. Çay içemiyorsun bir yere.
Hiç para harcamadınız mı bugün?
Harcadım.
Ne kadar gitti?
He?
Ne kadar gitti?
iki yüz lira.
iki yüz lira tek kişi.
Heh.
Ne yaptınız?
Ha. Yani ne bir birinden oturduk, bir şeyleri yedik işte. Çay içtik, o kadar.
Çay kahve. Bir de ailecek çıksanız?
Ha, çay kahve. Ailece çıkma şansın yok.
Yok mu?
Yok.
Evde yiyoruz içiyoruz diyorsun.
Bitmiş ülkede yaşıyoruz.
Ne kadar harcadınız bugün? Burada gezdiniz, dolaştınız, ekmeğinizi aldınız.
Ben hiçbir şey almadım. Ekmek aldım gidiyorum. Bugün akşama kadar çıkmadım.
Ne kadar o ekmek?
sekiz on altı lira.
on altı lira. Halk ekmek değil, normal fırın ekmeği aldınız.
Halk ekmek bugün kapalı.
Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu? Alışveriş yapılmış, yemek yenmiş, ailecek.
Yani eee, evet bir iki bin lirayı falan buldu.
iki bin lira. Nasıl değerlendiriyorsunuz fiyatları?
Şu an için hiçbir şey yapmadık ama sadece gittik geldik. Ülkenin durumu belli. Ekonomik olarak çok kötü durumdayız. Çok şükür biz kendi yağımızda kavruluyoruz ama bizden daha kötüleri var, emekliler var. Allah yardımcılar olsun. Gerçekten durum çok vahim.
Madem ekonomi bu kadar kötü, bu restoranları, kafeleri, giyim kuşam yerlerini kim dolduruyor o zaman?
Ne yapsın insanlar, yemesinler mi? Aç mı kalsınlar? İnsanların hiçbir zevki olmayacak mı? Yemek yemeyecek, alışveriş yapmayacak, ne giyecek, ne içecek, ne yiyecek?
Mecbur diyorsun.
Mecbur. Hayat, yaşam tarzı.
Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu?
Ya harbiden de yani para bitiyor.
Ne kadar harcadın?
Adımımızı atıyoruz yüz lira. Zaten elli, elli lirasını az önce kaybettik.
Ben üç yüz lira, elli lira da kaybettiniz.
Evet maalesef. Yani elimdeydi bilmiyorum, bir anda kayboldu. Hesabı falan ödeyemedik. Adamlara da rezil olduk.
Cidden mi?
Evet.
Şaka mı?
Vallahi yok.
Allah'tan tanıdık da abla.
Tanıdık. Tanıdık da o yüzden sıkıntı yapmadılar.
Ne yediniz, ne içtiniz peki?
Yemedik ki aslında ne?
Çay içtik.
Aynen.
Çayı ödeyemediniz.
Ödeyemedik, kaldık öyle, rezil olduk yani.
<laughs> Kıyamam size. Kaçıncı sınıfsınız, ne yapıyorsunuz, okuyor musunuz?
Okuyoruz.
Okuyoruz. Gelecek hedefleriniz nelerdir peki?
Vallahi benim bir hedefim yok. Yani öyle okuyorum da bakalım benim sonum ne olacak.
Sizler?
Biz güzellik
Biz kuaför, güzel kuaförü.
Güzellik.
üzerindeyiz.
Aa, maşallah kızlar. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu?
Yani ne anlamda soruyorsunuz bunu?
Şöyle evden çıktınız, eve Gidene kadar ne kadar harcadınız bir pazar günü?
Efendim ben gereksiz harcama yapanlardan biri değilim. Efendime söyleyeyim yani evimde leziz yemekler varken Burger King'e girmem. Gerek görmüyorum. Ara sıra girerim ama böyle lüzumsuz bir harcama yapmam. Ama gençler harcamayı çok seviyor. Onlar harcayabilirler. Bizim nesil acıların neslidir. Ben elektrik, elektriksiz bir evde doğmuşum. Küçük yaşlarda tamirhanelere gitmişim. Acılar çekmişim. İşletmeler kurmuş. Bizim nesil israflı yaşam yapmaz. Hiçbir surette. Bak yaşı ellinin üzerindeki nesil israflı yaşamaz. Daha huzur, huzurludur. Daha az streslidir. Çünkü acılardan gelmiştir. Bak şu caddenin üzerinde otuz yedi kilometre ileride dünyaya geldim. Buranın çocuğuyum yani. Ancak şartlarımız çok ağırdı. Yani on üç yaşında ağır işlerde çalıştırıldım. Son derece ağır işlerde çalıştım. Şu caddede de otuz sene işletme çalıştırdım. elli sene oldu, hala devam ediyorum. Bu şu gördüğünüz İstanbul'un bir numaralı caddesinde elli yıldır işletme çalıştıran biriyim ben.
Restoran mı? Nedir bu?
Yok, nalburiye dükkanı. Şile ticaret, nalburiye üzerine inşaat malzemeleri, boya, her türlü. Aynı zamanda başka işler de yapıyorum. Halk otobüsçülüğü de yapıyorum. Aynı zamanda başka işler de yapıyorum.
Maşallah. Emekli miyiz?
Evet, emekliyim.
Çalışıyor musunuz aynı zamanda?
Evet, çalışıyorum. Niye çalışmayayım? Ne, ne, ne yapacağım evde durup da? Ben şunu anlamıyorum.
Peki şunu merak
Emekli oldum, emekli oldum. Yatacağım kırk beş yaşında. Bana bu devlet bakacak. Bu yanlış bir düşünce.
Şunu merak ediyorum. Şunun cevabını.
Ben, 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 ben bitirmem lazım. Bizim nesil acılardan geldi. Elektrik yoktu ben dünyaya geldiğim zaman. Bir evde üç aile vardı. Ve e, Namazgah'ta yetmiş yedi senesinde ev tuttuğum vakit su yoktu. Her taraf çamurdu. Elektrik günde dört saat kısı, e, kısıtlıydı. yedi sekiz kişi aile bir evin içinde duruyordu. Biz buralarda, biz Sefertası'ndan getirdik yemekleri. Biz buralardan geldik.
Ama bu teknoloji gelişmesi aslında bu.
Ben şimdi şu, bir dakika ben şunu şunu söylüyorum bak. Teknoloji gelişti, insanların ruhsal sıkıntısını artırdı. Mutluluklarını insan kendisi azalttı. Bugün ülke varlık içinde yaşıyor. Aşırı bolluk var ve azmışlık var. Yani şimdi arkadaşlarım gelir iş yerime, söyleme sahip ucu açıktır. Akşama kadar ikram açıktır. Ama lüzumsuz olarak evimde yemek varken gidip de şurada lüzumsuz olarak yemek yemem. Bak söylüyorum sana. Lüzumsuz israf etmem. İşin gerçeği budur. Bak ben size Avrupa'yı da araştıran biriyim. Yani sen bir Almanın yaşantısını nasıl görüyorsun? on sekiz yaşından altmış sekiz yaşına kadar paso çalışma vardır. Ve hiçbir surette lüks bir yaşam yoktur. Standart bir yaşam vardır. Alman halkı, halkının yüzde altmışı altmış ikisi kirada oturuyor bugün. Standart bir yaşam vardır. Senede yirmi yirmi beş gün tatili vardır. Bunun dışında sabahleyin saat altıda işbaşı yapar. Akşam saat sekiz dokuz oldu mu Almanya'da hayat ölmüştür. Ben sana söylüyorum. Bir korna çalamazsın. Öyle bir disiplinli hayat var. Şimdi daha çok çalışmamız lazım. Yani şimdi benim gençliğimde bizim ihracatımız, Özal Üsküdar'da dinlediğimde bizim ihracatımızın iki buçuk milyar dolar olduğunu söyledi. Dolar üzerinden. Bugün ihracatımız iki yüz elli iki milyar dolar. Sanayi diye bir şey yoktu ülkede. Yani bugün her şeyi yapabilme kapasitesine sahibiz. Her şeyi.
Peki Niye bu kadar artıyor, bu kadar her şeyi yapabiliyorsak?
Ö- özgüven, ö, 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 öz, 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 ö, bir dakika onu söyleyeyim sana. Doları Amerika'daki gizli dünya devleti basıyor. İsrailoğullarının kurduğu gizli dünya devleti. Şöyle bir yapılanma var, bak adını vermiyorum. Bu yapılanma basıyor. Burada güçlü bir Türkiye hiçbir zaman istemezler. Çünkü bölgeyi domine ediyorlar. Bak unutmayın, bak Suriye'yi dağıttılar, Irak'ı dağıttılar, Yemen'i dağıttılar, Mısır'da darbe yaptılar, Libya'da bu kendiliğinden mi oldu? Kim yaptı bunları? Gizli dünya devleti İsrailoğullarının planını Amerika Birleşik Devletleri uyguladı. Avrupa'da destekledi. Bize de darbe teşebbüsünde yaptılar. Dua edin ki muvaffak olmadı. on beş Temmuz gecesi buradan bir ordu aktı. Bizim gözlerimizin önünde şehit oldular köprüde. Buradan aşağı doğru bak. Bunu göz...
on beş Temmuz darbesini kim yaptı sizce?
on beş Temmuz darbesini Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği FETÖ şürekası yaptı. O, e, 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 evet, so, Niye, niye olay oldu?
Fethullah Gülen'i herkes tanıyor. Kimin ne olduğunu da biliyor. Niye böyle bir olay oldu?
Çünkü batılı istihbarat örgütlerine bağlı. C I A ile beraber çalıştılar. Sonuçta Amerika Türkiye'ye el koymak istedi. İstihbaratı ele geçirmek, ordumuzu ele geçirmek, bölgeyi parça parça etmek istedi. Bak Amerika ile vuruşuyoruz Suriye'de. Terör örgütleri Amerika'nın kontrolündedir. Yani onun arkasında da gizli dünya devleti var. İsrailoğullarının kurduğu. Maalesef gençler bunlara merak sarmıyorsunuz. Yani aşırı şekilde batıya bağlısınız. Üzülüyorum. Yahu tarih bizim. Engizisyon batıda kuruldu. beş buçuk milyon insan, iki dünya savaşı batıda oldu. Oldu mu? Oldu. Söylüyorum. Amerikan kıtasına gidip İnka, Aztek ve Maya medeniyetlerini kim yok etti? Amerikan kıtası bugün İngilizce, İspanyolca ve Portekizce konuşuyor. Portekiz on üç milyon nüfusu olan Lizbon ve Porto'dan ibaret devlet. Ve bu dünyada en çok konuşulan altıncı büyük dil. Sömürgeci bunlar. Hollanda gitmiş üç yüz kırk beş yıl Endonezya'yı sömürmüş. Hepsi sömürgeci. Fransızların altı yüz milyar doları Afrika'da topladığını biliyorsun. Sömürgeci. Batı'nın arkası kanlı ve kirlidir. Bizim tarihimiz çok daha temiz bir tarihtir. Yani sonuç olarak Orta Asya'dan gitti. Maveraünnehir medeniyetinden gitti. Endülüs'ten gitti. Batı medeni değildi. Hiçbir zamanda olmadı. Bunlar vurucu öldürücü gelmişler Filistin'e hep beraber bir yok edelim diyorlar. Yok edelim. E saralım kızlar Gazze'yi yok edelim. Böyle bir zulüm olur mu? O itibarla gelin şu kendi kültürümüze dayanalım. Gelin bu Türkiye'yi, bu devleti tutalım. Bu devleti yaşatalım. İstikbalimiz, istikbalimiz buna bağlı.
En başa dönmek istiyorum. Sorumun cevabını alamadım.
Evet.
Burada gezmek size ne kadara mal oldu?
Burada gezmek en büyük olay ne biliyor musun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Fiyat, para merak ediyorum.
Devletin başımdaysa, bayrağım dalgalanıyorsa işte burada gezmenin zenginliği budur. Para değildir. Ha.
Benim sorum ama lütfen.
O sizin sorunuz. Ben de böyle cevap veriyorum.
Merak ediyorum.
Ben de cevap veriyorum. Bak hür bir şekilde geziyorum burada. Bak bu bana yetiyor.
Gezdik, çay kahve içtik.
Her şey, her şeye yetiyor bana. Tamam işte. Olay bu.
İşte ne kadar? Bunu merak ediyorum.
Ba- bağımsız bir ülkede.
Ne kadar?
Efendim söylediğim gibi ben son derece ben söyledim, cevabımı verdim. Benim cevabım bu.
Şöyle bir soru sorayım o halde. Fiyatlardan memnun musunuz? Çok net bir soru.
Ben mi? Efendim herkes kendi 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 gelirine göre yaşasın.
Evet ya da hayır. Gelir ayrı, fiyatlardan memnun olmak başka.
E, efendim ben memnun olup olmama hakkında bir görüşe sahip değilim. Size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ben görüşlerimi en açık şekilde genel bir özet yaparak söyledim.
Yani şöyle, şöyle demiyor musunuz?
Evet gençler, sizi seviyoruz. Evet.
Bir markete girince ya bunun da fiyatı neymiş be demiyor musunuz yoksa normal mi görüyorsunuz?
Efendim şöyle bir durum var.
Memnun olmak bir suç değil bu arada.
Be, be, ben de ben de söylüyorum. Pazara gidin efendim. Pazar marketlerden daha ucuz. Cumartesi günü burada büyük pazar kuruluyor. Pazara arkadaşlar gidiyor, marketlerden daha ucuz. Her şey var. En ucuzundan en pahalısına kadar. Ben şimdi söyleme sahip yemek yedim burada, söyleme sahip seksen beş lira verdim. Adam beş yüz liraya da yemek yiyor. Ben seksen beş liraya karnımı doyurdum. Bereket versin.
Ama proteini alamıyorsun dayı.
Ee, e, Çok protein almak iyi değildir. Böbrek fonksiyonlarına zarar verir. Şimdi gençsin. Onun için proteini azaltacaksın. Fosforu azaltacaksın. E, e, anlıyor. Çok protein almak iyi bir şey değildir. Proteini ölçülü alın gençler. Fosfor da almayın, kola içmeyin.
Çok karbonhidrat almak da iyi değil diyorlar.
İyi değildir. E, her, her şeyin ölçüsü var. Böyle kalın bak, kilo alma. Böyle bak, ben de almadım bak, şükürler olsun. Onun için çok protein almak iyi değildir. Az protein daha iyidir. Çünkü şöyle bak, çok alırsan damarları tıkarsın.
Ne dedin amca?
Biz pırasa diye iş yemedik ki.
Şimdi bu muhabbet, ben de ben kendi şeyimi söyledim.
Demek ki az çorba içmişsin.
Siz de kendi görüşünüzü söylersiniz. Efendime söyleyeyim. Herkes kendi bünyesine göre bir yol tutturmuş gidiyor. İnsanoğlunun derdi dünyada bitmez. Hiçbir zaman bitmez. Bu dünyada bir cennet yok. Yan gelip yatacağım. Her şey iyi olacak. Efendim olmayacak. Dertlerle yaşayacağız. Bunu böyle bilelim. Ve, ve bu yaşımıza geldik böyle görün.
Peki son zamanlarda bir dertli değil miyiz ekstra?
Efendim Allah'a şükredelim. Allah'a şükredelim. Hür vatanda yaşıyoruz. Şimdi ben sözü size bırakıyorum. Siz görüşlerinizi söyleyin.
Dertli bir yaşasın yani bu yaşta.
Ben dertli yaşasınlar demiyorum.
Ben daha on altı yaşındayım.
Herkes çalışacak. Elinden geldiği kadar gayret gösterecek. Ben çalışıyorum bak, emekliyim. Çalışmaya devam. Çalışmadan bir şey yok.
Şunu merak ediyorum son.
Evet. He.
Emeklisiniz, çalışıyorsunuz. İhtiyacınız olduğu için mi yoksa Allah boş duranı sevmez dediğiniz için mi?
Efendim hiç ihtiyacı, hiç ihtiyacım yok, gene çalışıyorum.
Açık ve net. Tamamdır, bunu merak ediyorum.
Ölene kadar da çalışacağım. O kadar. Evet. İnsana ancak çalışmasının karşılığı var. Allah diyor ki çalışacaksınız. Cuma namazından çıkınca dağılın yeryüzüne doğru çalışmaya diyor. Anlatabildim mi? Evet. Hadi bakalım. Yeter bu kadar.